Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah'ın ilhamıyla insanları çok iyi tanıyacaktır. Aldığı kararlarda şahit gerekmeyecektir. İmam Mehdi aleyhisselam ilahi bilgiye uygun olarak hükmedecektir. İnsanları kendi gerçekleriyle ve kendi iç halleriyle tanıyacaktır. Davut Peygamber aleyhisselam ve Süleyman Peygamber aleyhisselamın kararları gibi onun hükümlerine de şahit gerekmeyecektir. Biharül Envar, cilt on sekiz, sayfa üç yüz kırk bir, cilt elli iki, sayfa üç yüz yirmi beş, Mikyal al-Makarem, cilt bir, sayfa altı, seksen üç, seksen dört ve yüz kırk beş. Hadiste Allah'ın doğru kararları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kalbine ilham edeceğine işaret edilmektedir. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın adil hükümleri gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da tüm hükümleri bu yüzden adil olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kalbine insanların karakterleri ve gerçek yüzleri ilham olunacak ve kişiler hakkında karar verirken Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın delile veya tanığa ihtiyacı olmayacaktır. Olayların iç yüzünün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a Allah tarafından hissettirileceğine hadiste işaret edilmiştir.